Selam herkese. IKEA videosuyla devam ediyorum. Şöyle saklama kapları var. Şu şekilde. Ve fiyatı otuz lira galiba. Aynısının yeşili de var. Evet, fiyatları otuz T L. Şöyle ismi de bu şekilde görebilirsiniz. Ve geçiyorum. Şöyle kutular var. Metal. Çok güzelmiş bunlar. Her türlü saklama kabı olarak kullanılır. Şöyle adı ve fiyatı. Şöyle şablonlanmış. Şöyle göstereyim, açılmışı var. Süslemelerinizde kullanabileceğiniz şablonlar. Adı ve fiyatı böyle. Ve benim çok sevdiğim saklama kutuları. Çok güzel baharat konabilir bunlara. Başka bir şeyler de konabilir. Fikirlerinizi yazarsanız çok sevinirim. Almayı düşünüyorum ben bunlardan. yirmi T L tanesi biraz pahalıymış gerçi. Bunların da evet plastik, bunlar cam değil. Su şişesi ve yirmi T L buna fazla. Plastik olduğu için çok fazla bence. Şöyle. Şöyle göstereyim. Şöyle az öncekiler de buradaymış. O on beş T L'ymiş, yirmi değilmiş, on beşmiş. Çok tatlı. Size bas-, başka göstereceğim şeyler var. Evet. Mesela şu. otuz T L. Şu paket mandallar. Aa, çok iyi. altı T L'ymiş. Bunlar gerçekten çok kullanışlı oluyor arkadaşlar. Bu mandallardan mutlaka alın. Edinin yani. Bu nedir? Çözemedim. Ne olduğunu. Ve, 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 ve. Bu poşetler aşırı güzel. elli tane kilitlenebilir poşet. Ve, e, kullanabiliyorsunuz ya. Hani yıkayıp da kullanabilirsiniz tekrardan. Kesinlikle yıkanıp tekrardan kullanılabilir yani. Atmaya hiç gerek yok. Çünkü kalın oluyor bayağı. Şöyle adı ve fiyatı. Şöyle şu şekilde. Kutuda satılıyor. Şurada değişik ebatları da var. Şöyle görebilirsiniz. Litreleri. Bu da küçüğüymüş. Ha, bu ince, evet. Bu inceymiş biraz. Şöyle. Bu da bir diğer ebatı.
Ve devam edelim. Şu saklama kapları da çok çok güzel. Buna bakliyat olarak kullanan çok insan var. Ve çok da güzel duruyor. Ve fiyatı on beş T L. Şöyle adı. Bu şekilde. Ve bu da bir fındık kıracak, fındık ceviz kıracak. Bayağı sağlam bir şeye benziyor. Şöyle adı ve fiyatı otuz T L'ymiş. Şu da bir ölçü kabı. Aa, çok uygun, sekiz lira. Ve devam edelim. Çok güzel saklama kapları buldum. Çok güzel. Siyah, mat. Mutfağa uygun olanlar düşünebilir. Siyah ağırlıklı olanlar. Fiyatları şu. Şu fiyatı, şu da adı. Bu şekilde aratabilirsiniz. Aa, bu da etiketmiş. Etiket de satılıyor. Etiket şöyle. Baharatlarınızın üstüne yazabilirsiniz. İçinde ne olduğunu. Kavanozların üstüne yazabilirsiniz. Çok kullanışlı. Ee, şöyle adı ve fiyatı on T L'ymiş. Etiket elli tanesi. Şöyle ahşap tepsi elli liraymış. Az önceki kavanozlar da şöyle duruyor. Ve şu metal tepsi. Aynen. Şu tepsi bayağı meşhur ya. Herkes bunlardan alıyordu bir ara. Fiyatı doksan lira. Sanırım daha uygundu ama artmış fiyatı. Öyle söyleyebilirim. Bunlar da çok güzel metal kavanozlar. Çay falan konulabilir. Çay, kahve. Şöyle. Burada ne var? Aa, çok şık değil mi? Bayıldım. on sekiz T L. Ve bu şekilde bu bölümü de burada bitirdik arkadaşlar. Şöyle göstereyim, IKEA çok <laughs> kalabalık. O yüzden devamını bir sonraki videoda çekeceğim. Ama şu tabakları da göstermeden edemeyeceğim. beş liraymış tanesi. Şöyle. Şu şekilde aratabilirsiniz. Ve fiyatı da bu. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.